Ben Fatih, soyadım Konuk. Şimdi sizlerle eskiden Facebook'ta oynadığım bir oyun vardı. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. Adı neydi ya? Dungeon Rampage. Bir bölüm oynayacağız arkadaşlar sizlerle. Kusura bakmayın söyleyemedim. Bir bölüm oynayacağız. Hemen sonra gideceğiz. Şimdi abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çok sağ olun arkadaşlar. Biraz sesleri kısalım. Kız, müzikleri kıs, bunlar ne bilmiyorum. Tamam. Ya kontrolleri biraz unutmuşum. Uzun zamandır oynayamıyordum. Kusura bakmayın. Birazcık videoda olduğum için kalabiliyor. Onun için de kusura bakmayın. İşte bu kadar arkadaşlar. Uzun aradan sonra bu oyunu oynamak çok güzel bir şey oldu. Format attık ve hemen bu oyunu oynamaya başladım. Ya şimdi bunu nasıl YouTube'a koyacağım bilmiyorum çünkü şey yok. Adını söyleyin siz. Captain Studio'yu da indirmedim. İndirince koyarım arkadaşlar. Depomda oyun dursun. Ama bunu Fatih'e de koyabilirim bilmiyorum çünkü öyle. Böyle bir saçma oyun derseniz, yani böyle bir oyun isterseniz, yani nasıl diyeyim size diye, nasıl diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi unuttum lan. Böyle, ya bunun devamını isterseniz çekerim arkadaşlar ama ben bunu aldım, bu ikincisi. Çok bölüm sonra bunu aldım. Para kastım çok çok. Geçen sene çok oynuyordum ben bunu arkadaşlar. Forma virüs girmeden önce. Geçen sene yani. 13 levelde bıraktıydım zaten. 13 levelden devam edeceğim. Kimse bana devam etme demesin çünkü güzel bir oyun bence. İşte abone olursanız yeni böyle seriler gelir.
Abone olmak için aşağıdaki tuşa basmayı unutmayın. Evet. Güzel bir bölümle karşınızdayız. Ben bu karakteri aldım. Parayla aldım arkadaşlar. Gerçek parayla değil tabi. Oyun parasıyla, altınla yani. Onun için bir karakter isterseniz onları da alabiliriz yani. Para toplayıp bölüm çekip. Bu birinci bölümümüz olsun. İsterseniz
Geldim yine, hazırım.
evet arkadaşlar, geldim, kusura bakmayın. Odama birisi geldi de kusura bakmayın, misafir vardı. Kusura bakmayın, bunun için yani yapacak bir şey yok. Elimde bir şey değil falan. Oynamayı unutmuşum ben bu oyunu. Kusura bakmayın. Onun içinde ya dikenlerle, hayır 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 hayır. Çabuk olmam lazım, çabuk olmam lazım. Öyle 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 öyle. Ben oraya girmem. Çıkacak, çıkacak. Çıkmadılar lan. Ufa. İşte evet arkadaşlar, bu kadardı. Yeni bölümlerle, yeni serilerle karşınızda olacağım. Beni izlemeyi unutmayın. Bir dakika. Şu bölüm de geçsin arkadaşlar. Aslında bu bölümü komple bitirmemiz lazım. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Birazcık bağırmam, konuşabilirim. Kusura bakmayın. Okçuyum ben çünkü. Bağırmadan olmaz. Yeşil adam. Sömüreceksiniz arkadaşlar her yeri. Onun için sömürmeyi unutmayın. Şöyle koyuyorum ya. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Lanet olsun. Ah, ben de kim vuruyor diyorum. Sizin hepinizi öldürürüm lan. Orospularımızın Öleceğim galiba. Şunu al. Hepiniz öleceksiniz lan. Kılıçla gelin lan hepiniz. Ağzınızı kırayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve sağlıklı kalın. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir level verelim şuna. Artı can. Artı okçuluk. Başka da yok zaten. Şuradan şuraya şöyle. Yok, yanlış yere girdik. Yanlış yere girdik. Bakın. Yeni şeyler var. Yeni şeylerde şu alınmıyor. Çok pahalı çünkü. Şu galiba. Heh. Şunlar çok pahalı işte. Altınlarda olmadığı için. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup beğenirseniz sevinirim.